Sevgili Deniz ve Christian, bugün 3 Ağustos 2023 Shine'dayız. Düğün başlamadan hemen yakaladım. Biliyorsun 8-10 ay oldu herhalde sözleşme yaptığımız. İşte bir öncesinde geçen sene de bir arkadaşının kurbanı düğünü yapmıştık.
Evet, hayran olduk.
Ondan dolayı da Osman abi dedim. Bu süreçte her istediğin oldu mu? Bir düşüncelerini alayım, biraz yüksek ses.
Her şey çok güzeldi gerçekten. Çok ilgilendiler. Her şey o kadar güzel, o kadar muhteşem oldu ki. Havamız da çok güzel, düğünümüz çok güzel olacak. Biz çok mutluyuz. Çok teşekkürler her şey için.
Christian da Almanca söyleyebilir. Bir tercüme et istersen.
Ist alles so, wie du das vorgestellt hast? Auf Deutsch.
Also, als wir vor einem Jahr diese Location zum ersten Mal gesehen haben und auch, dass Osman Bey das Fest ausgerichtet hat bei Freunden von uns, war uns klar, dass wir hier auch heiraten wollen. Und wir sind total begeistert, damals schon und jetzt bei unserer eigenen Hochzeit erst recht. Es ist wunderschön, die Location ist schön, das Wetter ist toll. Wir sind sehr, sehr glücklich.
Teşekkür ederim.
Dankeschön.
Dankeschön.
Gern geschehen.
Bizden buraya kadar eğlence kısmı sizde, el sallıyoruz, bitiriyoruz. Teşekkür.